Hello arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balıkçı kasabası olarak bilinen Malta'daki Marsaxlokk'a gidiyoruz. Biz biraz tersten geldik ama affet MARSAXLOKK. Şimdi telafi edeceğim. Burası için Marsaxlokk'un kalbi diyebiliriz. Burada da yılbaşı ağacı süslüyorlar da. Ben söyleyeyim kardeş, siz geç kaldınız. Bütün ülke süslendi. Mesela bu heykelciklerin arkasında dilek dileyip para atan insanlar var. Bu havuzda da balıklar var. Heykeli incelediğimizde balıkçı bir adam, çocuğu muhtemelen çünkü elinde kayık oyuncağı var. Yanında kardeşi, elinde minik bir yavru köpeği var. Ve burada pisicik. Marsaxlokk'u turistik olarak cazip hale getirense bu küçük balıkçı tekneleri. Birçok insan bu manzarayı görmek için buraya geliyor. Balıkçı pazarları varmış çok fazla. Ee, ama şu an açık değil. Yani bu saatte ve bugün açık değil. Aynı zamanda şöyle hediyelikler görüyorsunuz ki her yerdeler. Bunlar el boyamasıymış. Böyle minik minik pazar şeklinde açılmış. Hello. <laughs> Böyle açılmış e, hediyelikçiler var. İşte gördüğünüz gibi şunlar burayı cazip kılıyor. Tamamen Malta'ya özgü. Hatta Marsaxlokk'a özgü. Hemen deniz kenarında oturup bir şeyler yiyebileceğiniz kafeler, restoranlar, butik oteller. Ha, mesela şu an aktif olarak çalışan balıkçı. Gördünüz mü? Arayan buluyor. Mevlasını da belasını da.
Evet, MARSAXLOKK'umuz da böyle bir yer işte. Size göstermeden geçmek istemedim. Şirin butik otelleri, minnoş restoranları, güzel balıkçılarıyla ve meşhur balıklarıyla böyle bir illeri. Bakın adı Ginger'mış. Bunu böyle yakından size gösterebilmek adına yapıyorum. Tekneler renkli ve özellikleri önlerinde şöyle gözlerinin oluşu. İşte şirin restoranlara da bir örnek buldum. Mesela sen. Ya da sen. Şimdi buradan Malta'da bulunan Osmanlı Şehitliği'ne gideceğiz. Ottoman Cemetery diye geçiyor ama aynı zamanda Türk Şehitliği olarak arattığınızda da e, haritada bulabiliyorsunuz. Geldik arkadaşlar. Burası Osmanlı Şehitliği. Osmanlı Mezarlığı, Türk Şehitliği. İsmi her şekilde arattığınızda karşınıza çıkan şehitlik. İçeriye giriyoruz. Rahmet yağıyor resmen, bakar mısınız? Şu ana kadar güneş her yer. bin dokuz yüz yirmi Hintli hekim Seyit Nusret Hüseyin, Saydalı gemici Vehbi Zehra, Giritli Arifoğlu İbrahim Ethem, polis memuru Yemenli Mehmet Kamil, İstanbullu Şabanoğlu Ahmet Keramettin, Iraklı gemici Nemciyeoğlu Seyit Mehmet ve daha niceleri. Bu vatan uğruna kanı dökülmüş herkese Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanınız cennet, toprağınız bol olsun. Şu an dolu yağıyor. Hemen bu köşeyi de görüp sonra gidelim çünkü çok feci yağmur yağmaya başladı gerçekten. Hatta dolu yağıyor şu an. Yani görünüyor mu bilmiyorum ama.
Donmadan gidelim arkadaşlar. Malta'dan bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmeye devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Görüyorsunuz sırılsıklamım video uğruna. Bunları değerlendirin lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.